Sevgi anlaşmak değildir. Nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir diyor bir şarkıda. Öyle bir gece oldu. İdarecilerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten benim açımdan unutulmaz bir gece. Çünkü yetişmemde emeği olan bütün insanlar burada. İlkokul öğretmenim Mehmet Babayit, üstümde çok emeği vardır. Ben Demirci'nin bir kenar mahallesinde gariban bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Okuma çok yaygın değildi. Hiç unutmuyorum hocam. Rahmetli babamı çağırdı. Dedi ki bu çocuğu okutmayacaksan ben okutacağım. Üç kardeşten ben okudum. Babam hocamın sözünü dinledi. Bir de yine şunu hatırlıyorum. Çocuk aklımla öğretmenimiz nasıl geçiniyor acaba derdim. Çünkü gelirinin büyük bir kısmını bize hediye olarak verirdi. Kendisine burada hazırın huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İmam Hatip'ten öğretmenlerim de burada. Mustafa Kaya Hocam, İbrahim Hocam. Eğer bizde iyi bir şeyler varsa onların emeği çoktur. O anlamda onlara da teşekkür ediyorum. Yine öğretmenliği yeni bir öğretmen olarak Ziya Gökalp'e geldim. Çok kıymetli hocalarımla çalışma şansını elde ettim. Tabii ki çok kıymetli müdürüm Ahmet Aysan müdürüme çok teşekkür ediyorum. yirmi yıldır idarecilik yapıyorum. Eğer bir başarım varsa onun emeği çoktur. Onun izinden gidiyorum. Ona da teşekkür ediyorum. Sahneye asıl çıkmamın nedeni şu. Mehmet Demir hocam, rahmetli hocam, hem öğretmenim hem mesai arkadaşımdı. Ben yapı olarak biraz sinirli, böyle kavgaya meyilli bir idareci oldum. Mehmet Demir hocam nerede bir gerginlik, bir sinir olduğunda hemen ortalığı yatıştıran, sorunları çözen kıymetli bir hocamdı. Hem öğretmenimdi, hem mesai arkadaşımdı. Hem İmam Hatip'te hem Milli Eğitim'de çok güzel çalışmalar yaptık. İnanan bir adamdı, inandığını yaşayan bir adamdı. Sözleriyle değil, davranışlarıyla örnek olan bir insandı. Ben kendisine duygusal yoğunluktan mektup yazamadım. Ona bir şiir okuyarak onu anmak istiyorum. Kendime göre düşündüm. Mehmet Demir hocama hangi şiiri okuyayım diye ona yakışan şiiri buldum. Umarım yanılmamışımdır. Yılmaz Erdoğan'ın Bu Yol Nereye Gider şiirini rahmetli Mehmet Demir hocama armağan ediyorum. Ona Allah'tan rahmet diliyorum. Kabri cennet olsun.
Bu yol nereye gider? Yol bir yere gitmez. İçeride düz saçlara uğrar ayaküstü bir akşamüstü. Her plansız ürperişin sonu hüsran ve hüsran çok sanat müziği bir kelimedir. Yol bir yere gitmez. O bir durma biçimidir. Yol yoluyla gidilebilir yare, yoldan çıkılabilir apansız ve ömür bitebilir yoldan önce. Ama yol bir yere gitmez. O bir durma biçimidir. Yaşamak hızlı bir ölme biçimidir. Düşünce ışıktan yavaşsa erken gidilmelidir. Gerdan sözcüğüne bir kuyumcuda da rastlayabilirsin, bir kasapta da. Kalbin sızlamaz bir kuzu yüreğini vitrinde görünce. O bir beslenme biçimidir. Ama korkarsın kurdun sevdiği havadan, ayakkabı yaparsın yılandan. Yol bir yere gitmez. O bir durma biçimidir. Her garantiyi istersin hayattan. Oysa ölümle yaşam arası uzun, malum, ince bir yol. Yol bir yere gitmez. O bir durma biçimidir. İyi yolculuklar denmez bir gidene, yapılamaz çünkü çok yolculuk bir seferde. Yolcu denmez her gidene. Herkes o yolun taraftarı olmayabilir. Hiçbir sürgün gittiği yolu sevmez mesela. Yol bir yere gitmez. O bir susma biçimidir. Soğuk bir kışın uğultusunda. Teşekkür ediyorum.